Okumadım ama biliyorum, <laughs> YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün, evet, hepimizin hayatında belki de en merkezi konulardan biri ama üzerine belki yeterince kafa yormadığımız bir şeyi, Erich Fromm'un Sevme Sanatı kitabından ilhamla konuşacağız.
Evet, sevgi ve aşk.
Aynen.
Aşk dediğimiz şey, o güçlü duygu, acaba sadece böyle başımıza gelen, kontrolümüz dışında bir sihir mi? Yoksa hani tıpkı bir enstrüman çalmak gibi, belki bir dil öğrenmek gibi emek ve pratik isteyen bir sanat mı? Fromm'un bu fikri biraz kışkırtıcı değil mi? Bunun üzerine biraz duralım diyoruz.
Kesinlikle kışkırtıcı. Yani Fromm'un bu temel tezi, aşkın öğrenilmesi gereken bir sanat olduğu fikri. İlk duyduğumda bende de bir duraksama yarattı açıkçası.
Hı hı.
Çünkü genelde aşkı böyle kendiliğinden olan, hatta biraz gizemli, böyle pat diye düşülen bir şey olarak hayal etmeye alışkınız. Sanki kontrolümüz dışında bir akıntı gibi. İşte tam da bu yaygın algıya Fromm meydan okuyor. Diyor ki, insanlar genelde yanlış soruyu soruyor.
Nasıl yani?
Sürekli nasıl sevilebilir olurum, beni nasıl daha çok severler, işte yeterince çekici miyim, başarılıyım gibi sorularla meşgulüz. Dikkat hep dışarıda, hep başkalarının onayında.
Evet, doğru.
Fromm ise diyor ki, asıl odaklanmamız gereken soru şu: ben sevebiliyor muyum? Benim sevme kapasitem ne durumda? Yani bu öncelik kayması aslında bütün bakış açısını değiştiriyor.
Bu gerçekten önemli bir farkındalık. Peki neden bu kadar sevilmeye odaklıyız da sevmeyi öğrenme fikri bize daha uzak geliyor acaba? Belki de şey mi, sevilmek daha pasif, daha az çaba gerektiriyor gibi algılandığı için mi? Sevmekse aktif olmayı, bir şeyler yapmayı gerektiriyor gibi.
Bu kesinlikle etkenlerden biri olabilir. Sevilmek dışarıdan gelen bir onay, bir kabul hissi veriyor. Daha rahatlatıcı belki ilk başta. Oysa sevmek içten dışa doğru bir eylem, bir irade ve çaba gerektiriyor. Bir de Fromm'un işaret ettiği gibi, hani insanın en derin korkularından biri yalnızlık ve ayrılık korkusu.
Evet.
Belki de bu sevilme arzusu, bu temel korkuya karşı bir savunma mekanizması gibi işliyor. Eğer sevilirsem yalnız kalmam gibi bir içsel denklem kuruyoruz belki de farkında olmadan. Ama Fromm'a göre asıl güvence ve o sağlam bağ kurma yolu kendi sevme yeteneğimizi geliştirmekten geçiyor.
Peki Fromm'un bahsettiği bu sevme eylemi tam olarak neyi içeriyor? Şu aşık olmak yerine aşkta durmak tabirini kullanması çok çarpıcı geldi bana. Sanki biri tesadüfen başa gelen bir durum, diğeri ise bilinçli bir duruş gibi.
Aynen öyle, çok güzel özetledin. Fromm için aşk bir duyguya kapılıp gitmekten ziyade o duygunun içinde aktif olarak kalmayı, onu sürdürmeyi seçmek demek. Yani pasif bir düşüş değil, aktif bir duruş.
Aktif bir duruş.
Evet.
Ve bu duruşun sağlam olması için dört temel direkten bahsediyor. Özen göstermek, sorumluluk almak, saygı duymak ve tanımak, yani bilgi sahibi olmak. Bu dört unsur olmadan Fromm'a göre deneyimlediğimiz şey biraz yüzeysel kalabilir, hani gerçek ve derin bir sevgi olmayabilir diyor.
Özen, sorumluluk, saygı ve tanımak. Bunlar kulağa çok mantıklı geliyor ama günlük hayattaki karşılıkları ne olabilir? Mesela özen göstermek dediğimizde aklıma ilk gelen şey çiçek almak, hediye vermek filan. Sadece bu mu? Yoksa daha derin bir anlamı mı var?
Tabii ki hediyeler, jestler bunun bir parçası olabilir ama Fromm'un kastettiği çok daha temel bir şey aslında. Özen göstermek, sevdiğimiz kişinin yaşamına, onun büyümesine, esenliğine karşı aktif bir ilgi duymak demek. Sadece fiziksel değil, ruhsal ve duygusal ihtiyaçlarını da fark etmek ve bu ihtiyaçların karşılanması için çaba sarf etmek. Yani sadece seni seviyorum demek değil, o sevdiğinin gerektirdiği emeği vermek. Sorumluluk ise bu ihtiyaçlara yanıt verme istekliliği ve becerisi. Hatta bazen ifade edilmese bile karşımızdakinin ruhsal ihtiyaçlarını sezebilmek ve bunlara karşı kendimizi sorumlu hissetmek.
Peki ya saygı ve tanımak? Saygı deyince benim aklıma biraz resmi bir mesafe geliyor bazen. Ama Fromm'un kastettiği bu değil sanırım.
Kesinlikle değil. Buradaki saygı, karşımızdaki kişiyi olduğu gibi tüm özgünlüğüyle görebilme ve kabul etme yeteneği. Onu kendi beklentilerimize, kendi ideallerimize uydurmaya çalışmadan, onun kendi bireysel yolculuğunda gelişmesine alan tanımak. Yani onu bir nesne gibi değil, kendi amaçları olan bir özne olarak görmek. Tanımak ise bu saygının daha da derinleşmesi demek. Karşımızdakinin sadece dışarıdan görünen yüzünü değil, iç dünyasını, motivasyonlarını, korkularını, hayallerini anlamaya çalışmak. Empati kurmak yani. Onun gözleriyle dünyaya bakmaya çalışmak. Bu belki de en zor olanı. Çünkü gerçek anlamda tanımak, zaman, sabır ve samimi bir merak gerektiriyor. Yüzeyin altına inme çabası.
Bu dört unsur birleştiğinde özen, sorumluluk, saygı, tanımak ortaya gerçekten çok boyutlu ve evet emek isteyen bir sevgi anlayışı çıkıyor. Ama Fromm modern topluma baktığında pek de bu tabloyu görmüyor anladığım kadarıyla. Aşkın adeta bir meta gibi alınıp satıldığı, bir pazar ilişkisine dönüştüğü yönünde ciddi eleştirileri var. Bu tespit size ne kadar tanıdık geliyor günümüz dünyasında?
Maalesef oldukça tanıdık. Fromm'un kapitalist toplum eleştirisi burada çok netleşiyor aslında.
Tüketim kültürünün her alana sızdığı gibi ilişkilere de sızdığını söylüyor. İnsanlar kendilerini adeta bir ürün gibi pazarlamaya çalışıyorlar.
Evet.
En çekici paket olmak, işte sosyal statü, fiziksel görünüm, maddi güç gibi özellikler ön plana çıkarılıyor. Karşı tarafta sanki bir vitrine bakar gibi bu paketler arasından kendi ihtiyaçlarına ve beklentilerine en uygun olanını seçmeye çalışıyor. Hatta ilişki piyasası diye bir tabir bile var artık, değil mi?
Var maalesef. Bu aşk pazarı benzetmesi gerçekten çarpıcı ve biraz da ürkütücü aslında. Sürekli kendimizi cilalamak, daha iyi bir versiyon sunmak zorundaymışız gibi bir his veriyor sanki. Peki bu durumun arkasında yatan temel duygu ne olabilir? Yine o en başta konuştuğumuz yalnızlık korkusu mu acaba?
Büyük ölçüde evet. Fromm, modern insanın kalabalıklar içinde bile derin bir yalnızlık ve yabancılaşma hissettiğini vurguluyor. Bu pazar yaklaşımı belki de bu dayanılmaz yalnızlıktan bir kaçış yolu gibi görünüyor insanlara.
Bir çıkış yolu gibi.
Aynen. İnsanlar o doğru kişiyi, yani o mükemmel paketi bulduklarında sanki tüm boşluklar dolacak, tüm sorunlar çözülecek gibi umuyorlar. Ama Fromm'a göre bu bir yanılsama. Çünkü temelinde karşılıklı kullanıma veya sahip olmaya dayalı bu tür ilişkiler gerçek bir sevgi ve birleşme deneyimi sunmuyor.
Tam tersine.
Aksine, insanlar arasındaki bağı daha da mekanikleştirip yalnızlığı daha da derinleştirebiliyor. Çünkü odak, sevme kapasitesini geliştirmekte değil de doğru ürünü bulmakta oluyor.
Tam bu noktada Fromm'un yaptığı çok kritik bir ayrım daha devreye giriyor sanırım. Bağımlılığa dayalı, yani olgunlaşmamış aşk ile olgun aşk arasındaki fark. Sevmek için önce birey olmalısın, kendi ayakların üzerinde durmalısın diyor. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu belki de Fromm'un en temel mesajlarından biri. İki farklı sevgi motivasyonunu karşılaştırıyor. Olgunlaşmamış aşkın mottosu şu: seni seviyorum çünkü sana ihtiyacım var.
Evet.
Burada sevginin kaynağı kişinin kendi içindeki eksiklik, boşluk ve yalnızlık hissi. Karşıdaki kişi bu boşluğu dolduracak bir araç gibi görülüyor adeta. Kişi diğeri olmadan var olamayacağını, tamamlanamayacağını düşünüyor. Bu da tabii simbiyotik bir bağımlılık ilişkisine yol açabiliyor.
Olgun aşkın mottosu ise bunun tam tersi. Sana ihtiyacım var çünkü seni seviyorum. Sadece kelime sırasının değişmesi neden bu kadar hayati bir fark yaratıyor peki?
Çünkü ilişkinin temelini ve dinamiğini tamamen değiştiriyor. Olgun aşkta sevgi birincil duygu. Kişi zaten kendi içinde bir bütünlük hissine sahip, kendi ayakları üzerinde durabilen, üretken bir birey.
Yani tamamlanmış hissediyor zaten.
Aynen öyle. Sevgisi bu içsel doluluktan ve yaşam gücünden kaynaklanan, dışarıya taşan bir verme eylemi.
İşte bu derin sevgi nedeniyle sevdiği kişinin varlığına, onunla kurduğu bağa bir anlamda ihtiyaç duyuyor. Ama bu ihtiyaç bir eksikliği kapatma ihtiyacı değil. Sevginin doğal bir sonucu olan derin bir bağlılık ve birliktelik arzusu.
Anladım.
Yani burada iki bütün insan kendi bireyselliklerini kaybetmeden birbirlerini zenginleştiren bir birliktelik kuruyor. Diğerinde ise sanki iki yarım insan birbirine tutunarak ayakta kalmaya çalışıyor gibi bir durum var.
Bu vermek kavramı da Fromm'un sıkça vurguladığı bir tema. Aşkın özünde almaktan çok vermek olduğunu söylüyor. Hatta vermenin hani sanılanın aksine insanı fakirleştirmediğini, tam tersine zenginleştirdiğini iddia ediyor. Bu bizim genellikle verince azalır şeklindeki maddi dünya mantığımıza oldukça ters bir durum.
Kesinlikle ters ve bence devrimci bir bakış açısı aslında. Fromm vermenin en yüksek canlılık ve güç ifadesi olduğunu söylüyor. Yani maddi bir nesneyi vermek, evet, o nesnenin bizden eksilmesi anlamına gelir. Ama Fromm'un bahsettiği verme eylemi daha çok manevi ve duygusal boyutta.
Sevgini vermek gibi mi?
Aynen, sevgini vermek, ilgini vermek, anlayışını, neşeni, bilgini, hatta üzüntünü paylaşmak. Bunları verdiğimizde bizden bir şey eksilmez. Tam tersine Fromm'a göre bu verme eylemi içimizdeki potansiyeli harekete geçirir, bizi daha canlı, daha üretken, daha var hissettirir.
İlginç.
Sevgi verdikçe sevme kapasitemiz de gelişir ve artar. Tıpkı bir sanatçının eser yarattıkça daha da ustalaşması, bir öğretmenin öğrettikçe daha iyi öğrenmesi gibi düşünebiliriz.
Sevgi verdikçe çoğalır fikri kulağa çok hoş geliyor, gerçekten umut verici. Peki Fromm bu sevme sanatını sadece romantik ilişkilerle mi sınırlıyor, yoksa hayatın diğer alanlarında da sevginin farklı biçimleri var mı?
Elbette Fromm sevginin farklı tezahürlerinden de bahsediyor. 5 temel sevgi türünü inceliyor kitabında. Kardeşçe sevgi ki bu tüm insanlara duyulan temel sevgi aslında. Anne sevgisi, yaşamı ve koşulsuz kabulü temsil eden sevgi. Erotik aşk, başka bir bireyle tam bir bütünleşme arzusu. Kendini sevme ve Tanrı sevgisi, bu da daha soyut, varoluşsal bir birlik arayışı. Bu türlerin her birinin kendine özgü dinamikleri olsa da hepsinin temelinde yine o dört unsur yatıyor. Özen, sorumluluk, saygı ve tanıma.
Bu türler arasında kendini sevme kavramı özellikle ilginç çünkü günlük dilde bencillikle çok kolay karıştırılabiliyor bu. Ama Fromm tam tersini iddia ediyor, değil mi? Bencil insan aslında kendini sevmez diyor.
Aynen öyle. Bu çok önemli bir ayrım gerçekten. Fromm'a göre kendini sevmek, narsizm veya bencillik değil. Tam tersine bunların panzehiri.
Bencil insan aslında derin bir kendinden memnuniyetsizlik ve içsel boşluk yaşar.
Öyle mi?
Evet, bu yüzden sürekli dışarıdan onay, hayranlık veya maddi şeyler almaya odaklıdır. Başkalarını kendi çıkarları için kullanma eğilimindedir. Kendini gerçekten seven insan ise kendine karşı şefkatli, anlayışlı ve saygılıdır. Kendi değerini bilir, kendi ihtiyaçlarını sağlıklı bir şekilde gözetir. İşte bu sağlam temel üzerinde durduğu için başkalarına da gerçek bir sevgi ve saygı sunabilir.
Çok mantıklı.
Fromm'un sıkça referans verdiği o komşunu kendin gibi sev ilkesini hatırlayalım. Eğer kendimizi sevmiyorsak, kendimize saygı duymuyorsak bu emri nasıl yerine getirebiliriz ki?
Çok güçlü bir argüman gerçekten. Kendine iyi davranmayan, kendini tanımayan birinin başkasına sahici bir sevgi sunması pek mümkün görünmüyor. Bir de Fromm'un anne ve baba sevgisi arketipleriyle ilgili söyledikleri var. Anne sevgisinin daha koşulsuz, baba sevgisinin ise daha koşullu olduğu fikri. Bunları biraz açabilir miyiz?
Evet, Fromm bu iki temel sevgi ilkesini anne ve baba figürleriyle sembolize ediyor. Anne sevgisi arketipi, varoluşun kendisinden kaynaklanan, bir şarta bağlı olmayan, kucaklayıcı, şefkatli ve affedici sevgiyi temsil ediyor. Hani ne yaparsan yap, kim olursan ol, sen benim çocuğumsun ve seni seviyorum mesajı.
Koşulsuz kabul yani.
Aynen, koşulsuz kabul ve güvence verme ilkesi. Baba sevgisi arketipi ise daha çok kurallara, beklentilere, başarıya ve liyakata dayalı koşullu sevgiyi temsil ediyor. Seni seviyorum çünkü beklentilerimi karşılıyorsun, çünkü doğru olanı yapıyorsun, çünkü başarılısın. Bu da daha çok yol gösterme, disiplin ve dünyayla başa çıkma becerilerini geliştirme ilkesi.
Bu tabii ki her annenin veya babanın tam olarak böyle olduğu anlamına gelmiyor, değil mi? Bunlar daha çok psikolojik ilkeler sanki. Ve Fromm, sağlıklı bir birey olmak için her ikisine de ihtiyacımız olduğunu söylüyor sanırım.
Kesinlikle. Bunlar cinsiyetten bağımsız psikolojik prensipler. Sağlıklı bir kişilik gelişimi için bireyin hem koşulsuz sevgi ve kabulü, anne ilkesi, hem de çaba, sorumluluk ve başarı yoluyla kazanılan onayı ve sevgiyi, baba ilkesi, deneyimlemesi ve daha önemlisi içselleştirmesi gerekiyor.
İkisi de lazım yani.
Evet. Yani hem olduğun gibi değerlisin mesajına hem de çabalarsan, başarırsan daha da gelişirsin mesajına ihtiyacımız var. Olgun bir birey kendi içinde bu iki ilkeyi dengeli bir şekilde bütünleştirebilen kişidir aslında. Kendi kendine hem şefkat gösterebilmeli hem de kendini geliştirmek için disipline edebilmelidir.
Peki madem aşk bir sanat ve öğrenilebilir bir şey, o zaman geldik en kritik soruya. Nasıl öğreneceğiz? Hani piyano çalmayı öğrenir gibi aşkı öğrenmenin bir metodu var mı Fromm'a göre? Reçetesi ne bunun?
Fromm doğrudan böyle bir 10 adımda aşkı öğrenme reçetesi sunmuyor tabii ki. Ama herhangi bir sanatta ustalaşmak için ne gerekiyorsa, sevme sanatında ustalaşmak için de temelde aynı şeylerin gerektiğini söylüyor.
Dört temel unsur sayıyor. Disiplin, yoğunlaşma yani konsantrasyon, sabır ve öğrenilen sanata karşı duyulan derin ve sürekli ilgi yani adanmışlık.
Aşk için disiplin. Bu kulağa biraz soğuk ve mekanik gelmiyor mu? Aşk dediğin daha spontane, daha içten gelen bir şey değil midir? Disiplin deyince aklıma sabah 5'te kalkıp şınav çekmek gibi şeyler geliyor nedense.
İşte Fromm tam da bu romantik ama pasifliğe yol açabilen anlayışa itiraz ediyor zaten. Disiplinden kastı katı kurallar veya askeri bir düzen değil aslında. Daha çok bir şeyi düzenli olarak yapma alışkanlığı ve iradesi. Tıpkı her gün piyano egzersizi yapmak, her gün yazı yazmak gibi. Sevme eylemlerini yani özen göstermeyi, dinlemeyi, anlama çabasını hayatımızın tutarlı bir parçası haline getirmek.
Anladım.
Yoğunlaşmaysa belki de modern dünyanın en büyük zorluklarından biri. Anda kalabilme, dikkat dağıtıcı unsurları dışarıda bırakıp gerçekten karşımızdaki kişiye veya ilişkiye odaklanabilme becerisi. Mesela telefonu bir kenara bırakıp gerçekten dinlemek gibi basit bir şey bile.
Evet, bu çok zorlaştı.
Sabır ise hem kendi kusurlarımızla hem de karşımızdakinin kusurlarıyla, ilişkinin iniş çıkışlarıyla başa çıkabilme gücü. Her şeyin hemen mükemmel olmasını beklememek, biraz zaman tanımak.
Anlıyorum. Yani duyguları yok saymak değil de o duyguları besleyen, derinleştiren ve sürdürülebilir kılan bir zemin hazırlamak gibi. Bilinçli bir çaba ve pratik gerektiriyor. Peki ya inanç? Fromm'un bahsettiği bir inanç da var sanki işin içinde.
Evet ama bu körü körüne bir inanç değil, rasyonel inanç dediği bir şey. Yani somut kanıtlar olmasa bile hem kendi içimizdeki sevgi potansiyeline hem de karşımızdaki insanın temelindeki iyiliğe, onun gelişme potansiyeline duyulan bir tür güven.
Hatalarına rağmen mi?
Evet, onun hatalarına rağmen özündeki değere inanmak. Bu inanç özellikle zor zamanlarda ilişkinin devamlılığı için bir çapa görevi görebilir. Şu an zorlanıyoruz ama bizdeki ve ondaki potansiyeli görüyorum diyebilmek.
Peki tüm bu teorik çerçeveyi hayata geçirmek için Fromm'un daha somut pratik önerileri neler? Günlük koşturmaca içinde ne yapabiliriz bu sanatı geliştirmek için?
Birkaç temel pratik alanı işaret ediyor aslında. Öncelikle kendi içimize dönmenin önemini vurguluyor. Kendini tanıma çabası. Bunun için meditasyon yapmak olabilir, düzenli olarak yalnız kalmayı öğrenmek ve bu yalnızlıkta rahat edebilmek.
Yalnız kalabilmek önemli yani.
Kesinlikle. Kendi düşüncelerimizi, duygularımızı, motivasyonlarımızı anlamaya çalışmak. Neden tepki verdiğimizi, neye ihtiyaç duyduğumuzu fark etmek. İkincisi, nesnel olmaya çalışmak. Yani dünyayı ve insanları kendi istek ve korkularımızın filtresinden değil de Oldukları gibi görmeye çabalamak. Üçüncüsü, tüketim kültürünün sürekli pompaladığı o sahte ihtiyaçlardan ve yüzeysel ilişkilerden bilinçli olarak uzaklaşmaya çalışmak. Daha az tüketmek, daha çok olmak. Ve tabii en önemlisi sevmenin o dört unsurunu özen, sorumluluk, saygı, tanıma, her gün küçük anlarda bile aktif olarak pratik etmek.
Nasıl mesela?
Bir arkadaşını gerçekten dinlemek, bir aile üyesinin ihtiyacına koşmak, partnerinin farklı düşüncesine saygı göstermek. Bunlar hep sevme sanatının egzersizleri aslında. Küçük ama sürekli adımlar.
Kendini tanıma, yalnız kalabilme, nesnellik, tüketimden uzaklaşma, bunlar gerçekten de modern hayatın hızına ve beklentilerine meydan okuyan pratikler gibi duruyor. Zaman ve bilinçli bir çaba gerektiriyorlar. Ama galiba Fromm'un bize söylediği şey şu: gerçek ve derin bir sevgi ilişkisi kurmanın kestirme bir yolu yok. Bu tıpkı diğer sanatlar gibi adanmışlık ve pratik gerektiren bir yolculuk.
Kesinlikle. Fromm'un bize bıraktığı en güçlü mesaj bu bence. Aşk, şans eseri bulunan ya da pasifçe beklenen bir şey değil. Bilinçli olarak geliştirilen, üzerine düşünülen, emek verilen ve her gün yeniden seçilen bir sanat, bir yaşam biçimi.
O halde Fromm'un bu düşündürücü fikirleri ışığında belki de hepimizin kendimize sorması gereken o kapanış sorusuyla bitirelim. Kendi ilişkilerimizde vermek ve almak dengesini nasıl kuruyoruz? Karşımızdakinin varlığına, gelişimine gerçekten özen gösteriyor muyuz? Onu gerçekten tanımaya çalışıyor muyuz? Yoksa farkında olmadan daha çok kendi ihtiyaçlarımızın karşılanmasını mı bekliyoruz? Sevme sanatında bir usta olmak için ne kadar çaba göstermeye hazırız?
Üzerine düşünmeye değer sorular gerçekten de hepimiz için.
Yeni hikayeler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.